Merhaba sevgili arkadaşlar. Oyungezer Online'da yeni bir ilk on dakikayla karşınızdayız. Bugün sizlere daha önce adını hiç duymadığınız ilginç minik bir oyunla, eee, sizlere sunmak istiyorum. Unepic adlı oyunumuzun, eee, demosunu dün buldum. Çok sevimli, çok şirin bir oyun. Eee, küçük, eee, serbest yapım bir oyun ve İspanyol bir vatandaş tarafından yapılmış. Hemen yeni bir oyun başlatarak se-, hemen yeni bir oyun başlatarak Guguk oyunu anlatayım size. Masaüstü F R P oynayan, e, dört arkadaştan, e, bi-, birisini yönetiyoruz oyunda. Arkadaşımız da bu. Klasik masaüstü F R P muhabbetleri dönüyor şu anda ortalıkta. Ben ok attım, oklara, e, ama iskeletlere ok atılır mı vesaire falan filan. Yani oyunu hazırlayan arkadaşın tam bir geek olduğu belli. Çünkü oyun içinde birçok şeye, Lord of the Rings'ten Harry Potter'a, Star Wars'tan, e, StarCraft'a kadar bir sürü oyuna atıflarda bulunuluyor. Çok da eğlenceli olmuş bu diyaloglar. Hepsine mutlaka gülüyorsunuz. Eski moda, e, F R P'leri sevenler özellikle bayılacak oyuna. Amiga'daki, e, Benefactor diye bir oyun vardı. Grafik yapısı olarak ona benziyor zaten. Yandan görünüşlü, e, bir oyun. Aksiyon F R P olarak da Castlevania serilerini, e, çok andırıyor. Yani N E S, e, oyunlarını sevenler de sevecek. Sevmeyecek olanlar sadece grafik her şeydir aga diyerek ortalıkta dolaşan zirzoplar. Fop, zirzop demişken Zippo'muzu yakarak etrafımızı görelim. Tata, evet işte biz buyuz. Biz bundan ibaretiz. Yani küçüklüğümüzün farkına varalım arkadaşlar. Böbürlenmek diye. Hein? What's that? Skeleton. Fışk. Oyunlarda pis tuzaklar var. Dikkatli olun. O yüzden. Şık. Hemen çıkıyor ok. Onların içinden geçerek gidiyoruz. Arkadaş kendisine bir takım ilaçlar verildiğini ve halüsinasyonlar gördüğünü zannediyor. Harita çizeyim dedi. M'ye basınca çıkan haritadan Şurada tuzak var tuzak diye not düşüyoruz mesela. Hop üstüne geldiğinde altta görüyorsunuz. Böylece oyun ileride bayağı karmaşıklaşıyor anladığım kadarıyla. Demo olduğu için oyunu, e, ilk bölümünü oynayabiliyorsunuz sadece. Hop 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 hop. Buralar boş. Gördüğünüz gibi oyunumuz minimalist grafiklerine rağmen ışıklandırması oldukça başarılı. E, hatta oyunu Terraria'yı sevenler bile grafik yapısı olarak bayılacaktır. Şöyle gidelim. Hah, buradaki diyalog süper. Ho ho, bir misafirimiz var, hem de silahsız. Aa, yo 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 yo. Hemen gidiyordum ben de. Hayır, gidemiyorsun. Önce sana şöyle bir misafirperverlik göstereyim. Ee, ama ben rahatsız etmek istemediydim. Korkma. Hiç de öyle rahatsızlık vermiş değilsin. Sadece ruhunu ele geçireceğim ve bu kalede sonsuza kadar e, benim esirim kalacaksın. Hayır. Hop. Aa, lanet olsun. Ne kadar korkunç. Benim üstüme atladı ama nereye gitti? Bu imkansız. Ruhunda bir gıdım bile inanç yok. Bu vücudu ben nasıl yöneteceğim? Anam, içimden bir ses geliyor. Lanet olsun. Ele geçirildim. Kahretsin. Kaçamıyorum da bu vücutta kaldım. Bu etten hapishanenin içinde kaldım. Ele geçirildim, ele geçirildim. Lanet olasıca insanları niye ele geçirerek devam ediyorsun? Hain. Bir ruhu ele geçirdiğimde vücudu ele geçiriyor, vücudu da ele geçirmiş oluyorum ve istediğim her şeyi yapabiliyorum. Böylece Captain Obvious oluyor benim ismim. Ama pek öyle çalışmadı değil mi? Lanet olası. Lanet olsun. Aptal yaratık falan. Evet, geçiyoruz. Burada komik diyaloglar e, güruhu var. on dakikamızı harcatmayayım şimdi. Buralarda iki cesetler. Ama birisi diyalogları geçtim diye kızmıştı bana Old Republic'te. Ee, arkadaşlar YouTube'un on beş dakika e, üstüne çıkması sorunu var. YouTube'da yani on beş dakikadan kısa süren e, videoları yayınlayabiliyoruz ancak. Ha, ikiye bölebiliyoruz. İstediğimiz kadar on beş dakikalık videoya bölebiliriz ama istatistikler ve İsviçreli bilim adamlarının gö- yaptıkları araştırmalar gösterdi ki on beş dakikadan kısa olan videolar yaklaşık üç bin dört bin kere izlenirken on beş dakikanın üstüne çıkan ve ikiye bölünen videolar giderek iki bin beş yüz, iki bin beş yüz değil iki bin, bin beş yüz diye azalarak izleniyor. O yüzden elimizden geldiği kadar kısa ve öz yapmaya çalışıyorum ki oyunları daha çok kişi istifade etsin ve tamamını izlemiş olsun videoların. Hop buradan Allah kapanma. Hop bunu alıyoruz. Shortcut koyuyoruz. Tata kılıç. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar ne düşünüyorsunuz oyunu? Heh, burada çok sevimli bir olay var. Pardon. Korkmayın. Evde değil. Selülitim size bulaşmaz.
Hadi bakalım şuradan biraz altın al diye içimizdeki bizi kandırmaya çalışıyor. Ha alayım ama bir saniye. Benim sa- ölmemi bekle istemiyor muydun sen serbest kalmak için? Şimdi niye tavsiyede bulunuyorsun? Aptal aptal sorular sorma ve şu parlayan altınlara bir bak. Evet, altın parlak. Hop. Tabii buradan en azından ikinci seferinizde sakın altın almayın. Hop, devam edin. Hmm, Her seferinde ikinci kez aynı tuzağa düşmeyeceğim diyor. Demek ki birinci kez mutlaka düşeceğimizi varsayıyor oyun. La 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 la. Yılan sız. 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 Bu arada oyunu almak istiyorsanız oyunun sitesine Unepic diye aratarak hemen bulabilirsiniz. Ee, benim tam olarak anlayamadığım e, şekilde oyunu üç dört farklı fiyata satıyor arkadaş. E, yedi Euro'dan başlıyor, yirmi Euro'ya kadar çıkıyor. O, oyunun versiyonları arasında bir fark yok da herhalde yapımcı arkadaşa destek olmak amacıyla daha fazla belki para vermek istersiniz diye üç dört farklı versiyon e, hazırlamış fiyatlandırmada arkadaş. Siz artık gönlünüzden ne koparsa verirsiniz kendisine. Ha, benden bir yedi euro çalışabilir. Eğer biraz bu ay dağıldım, ekonomik düzenimi oturtabilirsem. Sız. <laughs> Bu arada oyundaki bazı şeyler de çok şey e, düzgün yapılmış. Mesela iskeletorlara e, mace'le vurursanız daha az- fazla hasar veriyor. E, eğilerek aşağıları aydınlatabiliyorsunuz. E, yani oyunun bas- grafiklerinin basitliği sizi kandırmasın. Arka planda işleyen bir derinlik de var. Işıklandırmalar falan çok güzel. Önünüzü görememeniz eee, biraz strese sebep oluyor. Artı komik. <laughs> Ha bak, başka oyunlara e, göndermeler başladı. Castlevania'daki e, Pij görünmez inşallah. Bu e, gelip bunları söndürmez diyor. Herhalde Castlevania'yı da çok seviyor a, yapımcı arkadaş. Dark Smoke diyor ya elemana. Adın ne? Adım yok ki. Kasenin, e, ka- kalenin lordu. Nasıl ismi olmaz diyor. Ben kalenin lordu değilim. Ben sadece bu e, kaledeki bir gölgeyim. Burayı koruyorum. Haha, demek ki sadece minik bir e, yancısın sen. Lordumun gücünün bir tırnağı kadar bende olsaydı hop diye yok ederdim seni diyor.
O da hala hayal gücünün ürünü zannediyor olanları. İsim istemiyorum. Ne, mesela sana Zeratul diyelim. Dark Protoss ismi verdi herife ya. <laughs> As you wish Zeratul. Acaba aha, kendi ismini Strider diyor. Aragorn, Son of Arathorn. Tutup da Blizzard Blizzard dava eder mi? Vay benim oyunumun içindeki karakter ismini kullandın diye. Herhalde o kadar da eşeklik etmezler ya. Activision bu, ne yapacağı belli olmaz. Hop. Fop. Hop. Oklarınız bu arada sayılı. Potion'lara şey atayın diyor. Shortcut'a koyun. Peki. Hop. Çık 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 çık. Yani bak, aşağılara bakmanın faydası da var. Orada tuzaklar sadece sizi değil, üstünden geçen yaratıkları da etkiliyor. Ha, gitti gidiyoruz. Vallahi hasta oluyoruz galiba. İlk on dakikayı hazırlarken real time sesim, burnum gitti. Aha, sandık. Sandıklardan güzel şeyler çıkıyor. Hiçbirini kaçırmazsınız zaten. Sanmıyorum. Ee, evet, biraz kısa ve öz bir ilk on dakikamız e, oldu. Ama gördüğünüz gibi zaten hani bu tür bir oyunu seviyorsanız hemen demosunu indirip şu anda oynamaya başlamışsınızdır bile bir yandan. E, sevmiyorsanız da ben ne desem e, yine sevmeyeceksiniz ama old school oyunları benim gibi hastası olanlar, Amiga oyunlarını büyük bir keyifle ananlar için muhteşem bir e, oyun olmuş. Yani önümüzdeki ay dergide de incelemesini bulacaksınız. Serpil'i ikna edip dergiye sokacağım ben bu oyunu. Ee, şimdilik sizinle bu oyunu tanıştırmış olmaktan kıvanç duyuyorum. Artık bundan sonra size kalmış. Ne yaparsınız? Kahve içmeye mi davet edersiniz bilemiyorum. Evet sevgili okurlar, görüşmek üzere.